Merhaba değerli arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Hepinize geçmiş olsun. A Y T bitti. A Y T matematik sizce nasıldı? Kolay diyenler e, bayağı var gibi sanki. E, geçen senelere nazaran kolay diyenler var. T Y T'ye benziyordu biraz diyenler var. Sizce A Y T matematik nasıldı? Tabii bu benim söylediklerim, iyi çalışan öğrencilerin söyledikleri, e, temeli olan, iyi çalışan, hedefi yüksek olan öğrencilerin söyledikleri. E, normalde türev, integral, limit e, bundan önceki yıllarda zorluyordu. Bu sene e, limit, türev, integral olmadığı için e, belki o yüzden de geçen senelere nazaran kolay gelmiş olabilir. İnternette sınavdan önce erken çıkan bir öğrencinin yorumu vardı. Sanki T Y T'ye biraz daha benziyordu diye. E, tabii bilgiye dayalı. T Y T normal dünkü imtihan yamuk yapabilir. T Y T yoruma dayalı ama A Y T biraz daha bilgiye dayalı. Büyük ihtimal e, iyi geçmiş olabilir. Beklediğinizden iyi gelmiş olabilir. Kötü geçmiş olan arkadaşlarımız da olabilir arkadaşlar. Bakalım sıralamada nasıl gelecek? Genel yorum nedir? Aşağıya yorum kısmına yazarsanız sevinirim. Genel havayı, genel e, fotoğrafı görebiliriz. Tabii çalışan öğrencilere kolay gelmiş olabilir. E, çalışmayan öğrencilere de e, zor gelmiş olabilir. Bakalım yorumlarda nasıl bir fotoğraf çıkacak. Hepinize kanalımıza abone olmayı bekliyorum. Yorumları yazın ve inşallah bu genel durumu bir görelim. Tercih zamanı da doğru tercihlerde yine kanalımızda tercih yapmaya bekliyorum. Geçen sene sıralamaları Allah'a şükür tutturmuştuk. İnşallah bu sene de tuttururuz. Allah'a emanet olun.